Burdur'da Salda Gölü çevresine bırakılan nesli tehlike altındaki kızıl geyiklerden biri girdiği tarlada kavun yerken görüntülendi. Kendisini görüntüleyen ve yanına yaklaşanlardan korkmayan geyik bir süre sonra gözden kayboldu.
Tarım ve Orman Bakanlığı Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü tarafından nesli tehlike altında olan türlerin tekrar eski yaşam alanlarına geri kazandırılması projesi kapsamında Salda Gölü'nün çevresindeki ormana bırakılan kızılgeyiklerden biri Salda Köyü Dereiçi mevkinde tarlaya girdi. Kızılgeyik tarladaki kavunları yerken vatandaşlar tarafından görüntülendi. Kendisini fark edenlerin zaman zaman yanına yaklaşmalarına izin veren geyiğin tarlada yiyecek arayışını sürdürdüğü anlar kameraya yansıdı. Görüntülerde vatandaşlardan birinin geyiğin yanına yaklaştığı ve dokunarak sevdiği anlar da yer aldı. Görüntüler sosyal medyada da ilgi gördü. Bugün çekilen görüntülerde kendisine yaklaşanlardan korkmayan geyik bir süre sonra gözden kayboldu.